Günde kim kime klavye vermiş oğlum? O zaman gidin on günde klavye alın kendinize. Anladın mı?
Abi düşünsene abi yirmi yirmi beş yaşında e-sporcu olmaya çalışıyor.
Hay abisi. Grand Challenger Rush E-Sports Arc. <laughs> Çal Rush E-Sports Arc mı diyorsun yani sen bize?
<laughs> Öyle mental.
Bambaşka mentalite ha. Güncel kilo yüz yirmi arkadaşlar.
Sen benim hikayeyi kestin mi abi?
Ne? Ha kestim kanka.
Ya, yakında başlamayız inşallah yetmişlik viskiye günde.
<laughs> Kanka işte bana onların detaylarını versene ya bir ara.
Vereyim abi.
Futbol editlerini ona göre benim kaydettiklerim bir ara sana atarım diye onları bir piyasaya çıkartayım kanka.
<laughs>
Aurora banladık. Yorick banlasana kanka. Ban o aynen.
Bu yo- anlıyordum. Tam onu soracaktım. Yorick tribin nereden çıktı diye.
Oh oh oh. Kanka ben yani ben karşıma gelen çoğu Yorick'e ee, göt veriyorum.
Yorick güçlü sol akılda da biz fena baitlendik buna split iş ya.
Ne? Ya
Dındın belamızı güçlü diye diye.
ya ben ben oynayınca ben güçlü hissetmiyorum kanka. Adamlar oynayınca güçlü hissediyorum. Adamlarda varken Yorick.
Bir dene, deneyelim onu ya.
Ya belki diyor jungle'larda sorun vardır diyorsun.
Biz şey yapıyorduk abi. Naafiri Yorick fena köpek canavar çıkartıyor ya.
Aynen. Aa.
Ama işte Scrim'de yapıyorduk şakası.
İşler ha, biliyor musun? Bayağı şey geliyor. Tatlı durdu. Karşı Yorick alınca genelde iki tane karısı oluyor. Kanka buraya nasıl Rumble koymayayım ki ya ben? Ha?
Olur valla.
Ya buraya ben nasıl Rumble koymayayım mesela kanka? Ashe, Victor, Vel'Koz varken nasıl Rumble koymayayım kanka?
Daha fragmandayız beyler. Isınma turu bunlar.
Bunlar ısınma turu arkadaşlar.
Bir iki güne açılırız.
Oscar çöllerde Rumble skin'i ne demek lan? Hangisi oluyor? Kane. Rumble Ambessa matchup'ı. Sevmeyiz mesela. Hiç sevmeyiz. Bu skinle oynasam size ayıp olur mu ya chatim? Sinir olur musunuz şu skinle oynasam? Tilt olur musunuz?
Bu matchup'ta bir t- trick vardı abi de unuttum ya.
Ney?
Dındın yapıyordu fena Ambessa'yı.
Rumble'la.
Unuttum ama. Evet fena. Kule altına hapsediyor direkt.
Cooldown alıp base'de sen şeyi biliyor musun? Rumble'la oyun başlayınca cooldown alıp base'de E stackleyip geri satıyorsun, Doran alıyorsun. Şey bar dolu gidiyorsun.
Ona öyle mesai harcamam ben ya.
Ne öyle ben de bana da dediler ya dedim gidin gidin okuyayım onunla mı uğraşacağım.
Oyuncu olsam.
Cheap liquor. Ya. Acayip loz olacak. Burası loz. Loz basın. Acayip loz olacak. Burası loz. Loz basın. Ben çok iyi biliyorum oyunu. Loz basın. Acayip loz burası. Loz basın. Ekip no face like maskeli beşler. Bura acayip loz. Loz basın. Çetin. Bu skin'i de özlemişim be kanka. Crystal Baba geliyor aklıma.
Crystal skin harbi.
Harbi Crystal Baba'yı hatırlattı yani. Götüne girsin mi ya şu? Panky Rumble nadir luzlar V basın. Aynen öyle kanka, işi biliyor. İlk kan döküldü. Ya bir fresh mi kassak Osman ya G M'ye kasarken?
<laughs> Bu arada fena kasarız kassak da.
G M Ark diye kanka.
Diline düşeriz abi birilerinin ya.
<laughs> Mesela neredesin oğlum bunun çocuğu? Hani beraber kasacaktık. Dodom kasacağız zaten ya. Osman Dümen'den. Dodo daha demin sen gelen soruyu gördün mü kanka?
Dodom sen mi Edramir mi ya? <laughs>
Dodo ne diyorsun? Adam daha demin ciddi öyle donate attı Dodo. Ben de dedim ki Alparslan Türkeş mi Cristiano Ronaldo mu? İyi demiş miyim? Daha lane'e gelmedim benim kanka.
O az önceki başladı yine. Dodo hakkında duyumlar var ya.
Ne T C'ye geliyor diye mi?
Evet. Çok dillendirmeyelim şimdi.
Öyle şeyler yoktu.
O çocuğu Redim'den başlamış.
Ver bakayım.
Yine dakika iki kırkta bitti oyun ya.
Yo yo taşıyacağım ben, sakin ol. Parçalıyorum ya ben bu çocuğunu.
Abi var mı? Savaş istiyorum burada.
Koşuyorum. Koşuyorum. Ambessa da geliyor. Wave'i bıraktım, koşuyorum. Target ver.
Flash flash flash. A K uyuma çocuğu. Flash yok adamın, flash yok.
Ahri ya sen harbi o çocuğusun ha.
Aha tuttu.
Tuttu da ne olacak ki, ölmeyecek ki adam. Peksimetleri bastı. Oyun bitti ya. Hadi çıkalım.
Vallahi bitti oyun.
Hadi çıkalım ya. Hadi çıkalım ya. on beş saat üç kill. Ay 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 ay. Ben bırak bir asist alayım.
Tabii ki de almam lazım ya.
Tamam kanka, on beş üç bir. Hiç bok gibi oynuyordu adamın anasını s**tim her lane'de. Adamın anasını koyup çıkartıyordum. Ama adam üç bir. İşte bu oyunda adalet yok ya. Hani iyi oynaman önemsiz yani. Ya bir anda adam üç kill alıp seni kanka dövebilir yani. Mesela karşımda Faker, o Rumble oynuyorsun. Şu an beşse ben olayım döverim Faker'ı. Ama mesela C S'de ben Simple'dan el alamam belki. Anladın mı? Oyunların boktanlık arasındaki farkını.
Doğru. Adam Gromp'umu da çaldı.
Sıkıntı yok ya. Gank mi ya bura?
Genk ya. Çare yok ki başka zaten.
Gel gel öldü.
Adam da ne kadar ezik ama ya. Deliğine koyayım ha Osman'ım.
Abi vuruyorum ya.
Vur vur.
Direkt.
Midimiz o evladı. Bot lane patır kütür intledi. O adam ölürse oyunu bıraktım. Şaka. Geceleri cigaraya ara ver İbom. Çalraş e-sport sark. F F vermek yok Osman. Hadi. <clears throat> Merhaba abi, diyet listesi yapar mısın bana? Yapalım kardeşim, bir fotoğraf yolla. Bir bilgi ver. Ben öyle nasıl diyet yazayım kanka sana?
Hı.
Fotoğraf yolla bir bakalım kanka neye benziyorsun? Ne lazım, anladın mı? Kişiye özel diyet yazıyoruz kanka biz. Bedava diyet yazmayız ha. Ambessin oldu sen şimdi kanka kendini oyuncu zannediyorsun değil mi?
Hiç tutar mısın ya onu buram sen?
Tam altı olunca seks başlayacak ya burada.
Ananı s- bak ha olaya bak.
Ben öldüm mü?
Yalnız bu eş büyük oyuncu. Kim bu ya?
Ya ama kanka ben daha büyük oyuncuyum Osman.
Helal abi.
Ya yapacak hiçbir şey yok kanka ya.
İzleyemedim ama helal.
Ben daha büyük oyuncuyum. Panky Rumble'ı nadir lose alır.
Fine top gelebilir.
Kanka inan kimde mi diye bir sor bakayım ya. Geceleri cigaraya ara ver İbom. Sen o şarkıyı biliyor musun?
<laughs> Yok.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum valla.
Osman'ım Allah'a emanet ol brom.
Geleyim mi?
Gelme ya ben herhalde.
Geliyorum.
Vii! İbrahim Tilaver Dis.
Onun.
Geceleri cigaraya ara ver İbom bana ver. Ne komik şarkı abim, yarıyor şarkı beni ya. Ya ölünürdü sanki. Öleceğim oğlum, minyonları pushluyorduk. Beş fazla farm alacağız diye kill verdik. Ya İbrahim Tatlıses kanka. Kafan çalışmıyor mu kankam senin ya? İki saattir yani sadece Q Q yiyorsun. The Weeknd dinleyen erkek iteciliği.
<laughs> Bende de çalıyordu abi tam.
<laughs> Ben, bende de şu an çalıyor biliyor musun kanka? <laughs> Ne oldu? Anası oğlu ne oluyor? Ne oluyor? Ananı ananı bacını senin ha. Koydum çocuğu seni. Of of of, ultinin güzelliğine baksana kanka.
Oy.
Azman. Azman. Ananı s**eyim, geceleri cigaraya ara ver, bombana ver.
Oo. Onu da kessen ölmesen
Zaten bir yaz mevsimi beraber oynardık kanka.
Kore şeyi ya. Harbi abi gel amına koyayım beraber oynayalım.
<laughs> Yaz mevsimi beraber oynamaya başlardık ondan sonra. Lane sana itiyor güzel. Adam T P atacak ki kanka. Lane bana itse ne olur. Eyüp Plat Duo var mı? Şey var. Eyüp Silver yollayayım sana Immortality'yi. <laughs>
<laughs>
Adamda Eclipse var bakayım, ne yapacağız? Herhalde daha bu matchup.
Niye öyle duruyor harbi? Sende bir item var. İtem yok.
<laughs> Ben de harbiden iteme ekmek banıyor zaman.
<laughs> Hissiyat altı sıfır gibiydi abi senin de.
Bir tane vursana be. Böyle nasıl bir orospu çocuğu oldun oğlum sen ya? Oh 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 oh. Ha yine yiyorum adamın anasını.
Galiba böyle matchup'larda ayakkabı bitirmek çok geciktiriyor şu an.
Tabii.
İtemi almamak lazım.
Orası öyle. Gene de ama benim item Liandry'm bitmez kanka. Liandry daha pahalı bir item. Var mı kanka? Şeyi yok. Osman flash'ı yok. Ultisi yok.
Var abi. Flash atacak adam değil mi?
Yok. Yok kanka öyle kesilmez o adam, manyak mısın?
Geldim buram abi. Bir de koyarız. Vur vur. Ama multin geliyor abi, yak onu sen.
Adamın ultisi benimkinden önce dönecek.
Aynı aynı.
Ben bunu hayatta öldüremem ki.
Yo bir, bir tane gö tamam öldü.
Aha.
Yaktın o piçi abi.
Yok be kanka.
Yo yaktın yaktın. <laughs>
<clears throat> Şimdi ölme zamanı kanka. Geliyor ulti. Harbi öldürecek herif beni.
Yo ya. Ya lavuk öyle kesemez seni, hayırdır amına.
Ama kanka bak ultiyi öyle attım, anladın mı, adamı öldürmek için.
Adam da hep hep bak zaten ondan <laughs> yaptım mesela.
Hepsi hepsi. Değil mi kanka? Hiç gülmedi bak Osman abiniz.
Chat, chat'te abi bronzları görüyorsun yani chat'te zaten.
Ha, chat'teki bronzlar başladı kahkaha atmaya. Oğlum adam ultiyi tuttursam herif zaten W ile çıkacak chatim. Enayiler sizi. Osman'la WhatsApp'tan konuştuk play'i.
<laughs>
Harbi bu arada ultiyi tuttursam ölmezdi, adamın W'su var. beş yüz tane deşi var yani. Harbi yanlışlıkla iyi olmuş olabilir şu hareket. Aa da ne yapıyorsam ben burada. İsyel'den bir takımdan top lane'de oynama teklifi. Sağ Osman'la oynarım sadece ya. Başka hiçbir teklifi kabul etmem. Eşe baksan bu adam kim ya?
Bu adam kim ya? Bu normal değil a**ına koyayım.
Script mi acaba çocuğu? Abi o item nerf yedi almasaydın kaç.
Ona kim?
Ya kanka siz silver'lar şey mi zannediyorsunuz? Bir tane item nerf yedi bir daha bir daha kimse almıyor falan mı zannediyorsunuz? Ne alacağım ama? Tabii bunu alacağım. İstiyorsa yedi tane nerf yesin.
Siz Silver'lar beni yarıyorsunuz arkadaşlar ya. Şimdi her şeyi doğru yaptım da adam bana daha fazla damage attı. Kayn mı burada?
Bir şey mi dedin abi, duymadım. Kulaklık kapalıydı.
Dive atalım mı şuna? Canı bir.
Gelirim. Kayn önce ama.
Tamam, chilliyorum.
Geliyorum.
Aralardan biri. Ha, öldüm herhalde. Yo, kestim herhalde. Osman, Osman. Kane geldi, Kane. Ha, gelmemiş lan. Kane.
Dur abi.
<laughs> Kayn'a Kane diyen erkek iticiliği. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Yaptı şovunu aman tanrım. Osman bir iki üç otuz dört lol. Sikerim adamın anasını dedi.
Öyle Osman değil piçine benzemez yani.
İyi sikerim dedi. Challenger Esports ark yapmam dedi.
Kerim. <laughs>
Tak. Modlar hadi kanka.
Hadi kanka baymayın.
<laughs> Seriden şu sadakatleri domalın kanka.
<laughs>
Luz basanlar. <laughs> Al al ananı başarısın.
Hiçbir şey yok.
Ben ya ikisinde.
Eşin, eşin, eşin.
Brom sen de öldün ki. Bak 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 E nasıl bak E atmayacaksın kanka bu tarz dogları, anladın mı? Bak skill gelmeden dodge'lamaya çalışan adam ezikliği diye bir şey vardır. Ben de yaparım onu.
Güzel analiz abi.
Abi osurdum mu sesi geldi. Kanka ben osursam kimse yani aa osur, ses mi geldi demez yani, direkt anlar ya. Hani öyle osururum. iki yüz yirmi gram protein fart. Karşıdaki işte diyor ki ya bu amkıyım Viego ile Rumble'da kim koyayım.
Aynen, adam onu sorguluyor büyük ihtimal.
Anladın mı lan, tamam biz iyi oynuyor. Oğlum bunlar kim oyayım tribinde değilse piçim yani. Geliyorum. Aynı ama bambaşka bir loser ya çocuk.
Geliyorum abi tapa.
Yok ya kanka.
Bak lavuğu fena yakaladım. Vallahi fena yakaladım lavuğu burada.
Yok bu oğlum. Bakayım. Burada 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 burada.
Ama burada adam. Adam geliyor abi bana.
Adam var mı?
Var var, kestik.
Oh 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 oh. Yan baba yan baba.
Bir anda dodge'ladım ultiyi.
Kötü.
Kaç abi, kaç kaç.
Ahri falan geliyor ama.
Kayn da geliyor base'den.
Kane mi? Yoksa Kayn mı?
Kayn.
Aa, Ahri'ye bak, adam oldu lan.
Salak çocuğu. Ha. Adamlar F F attı lan. Gel gel. Baba yatakta hatun her türlü muameleyi yapıyorum emmeli ama hatun ağzını almıyor, ne yapayım? Sen de yapma kanka. Bu işler böyledir yani. Orada bir karşılıklı bir sevgi saygı yoktur kanka. Öyle şey olur mu koyayım ya? Sen tabii böyle o muameleden kendin zevk alıyorsan devam et kanka. Makroyu durdur.
Ananı s-
Ben bu adamı kesebileceğim mi? Herif var ya bizi kesecek abi, biliyor musun? Daha gelirse ama s**erim onu.
Bro muamele işini Oğuz'a soracağınız yalnız adam.
<laughs> Ha belki de boktan bir muamele çekiyorsun kanka. Bak öyle diyor çocuk sana Mustafa, ne diyorsun buna? Sakallının takımına elenen adama göre büyük sözler. Of. Ananı s**eyim.
Ama vururum kanka suratına.
Azmın, Azmın.
Geldim.
S**tim ya, s**tim bu sana. Kanka bayma ya.
Oğuz mu yazdın?
Hadi. Aa.
Bak abi bak.
Nice fat dog.
Öyle abi çocuğu ya. Ve geliyor abi.
Yalnız Oğuz bir inceden kanka bir harbi sağlam bir laf çarptı ha Osman. Benim bildiğim Osman da bunun altında kalmaz yani kolay kolay.
Anan.
Oraya oynamak istiyor muyuz ya? Koşuyorum.
İstiyoruz normalde de. Her yerden bir şey çarpıyor ki.
Klavyeyi kafaya koydun mu Oğuz?
Anam olan bana oldu bak.
Yo yo kaçtın kaçtın, sıkıntı yok. Nereye gittin lan aptalın evladı Bessa?
Oğuz brom dikkat et, ağzının kenarında sakal kalmış.
Şuraya saklandık mı ya?
Oğuz da böyle bir adam abi işte ya. Ben sakallıyla Oğuz yüzünden kavga ettim Oğuz için. Adam gitti barıştı sonra.
Barıştı mı?
Ha. Ben Oğuz için kavga ettim ama.
Nice F dog. Harbi çok fena bir kaşıntı yaptım ya. Başladı. Oğuz harbi barıştın mı lan? Var mı öyle bir şey Osman?
Var. Atakan gitti bak.
Taken'ı verdik. Bir tık benim yüzümden gitti ama ya.
Aman.
Aman ha.
Ha, savaşı bitirdik. Bu şarkıyı son bu şarkının beatini açıp Berk Babak'la Rogu'ya söverek freestyle yapıyorduk. Yapayım iki bin on dokuzda. Babak fena free atardı bu şarkıda. Rogu'ya bir söverdi. Relegate etmediğin takım var mı? I, ı diye bir başlardı. Biraz vereyim sesini de dinleyin. Osman, B V'den teklif gel geliyor, gider misin?
Sanmıyorum abi.
Sanmıyorum, iyi, de, iyi para verirlerse giderim abi.
Büyük, büyük konuşmayalım şimdi de.
<laughs>
<laughs>
Ne koyayım, çıkmadı ki elimden, R çıkmadı kanka. Sanmıyorum. Neden olmasın?
Büyük ihtimal gitmem. Gitmem ya.
Ya
Niye sanmıyorum diyorum. Gitmem koy.
gidersin oğlum, niye gitmiyorsun?
Yok gitmem.
Değil de oyun oynayacağız diye. Ya harbiden o neydi ya kanka, öyle bir oyun attık diye Hipnoz'un kariyerini nasıl bitirdik ya? M P Brom deriz yani.
Hi- Hipnoz bot olayından bitmiş ya.
Bot olayı mı varmış onun?
Yok yanda sekme açtırmış arkadaşlarına yayına.
O hala duruyor mu?
Bilmiyorum. Açalım bakalım şöyle iki yüz sekme ya.
Ya açsanıza chatim, bakalım ne oluyor.
<laughs> Ve <laughs>
<laughs> Ağzıyla bot attırdı Panky. Bir açın bakayım. <laughs> Oluyor mu? Her yayın ya bu duruyor mu ya? Falan yaparak koyayım şey yapma işi ya. Yapmayın ya, sakın yapmayın. Harbi yapmayın kanka. altı yüz seksen üç başlangıç.
Biz bu oyunu niye kaybediyoruz ya?
Kanka makaraya başladık çünkü ben neyse bakmıyorum chat'e ya.
Koyayım.
altı birden altı beş olma işi. İyi ki. Çok iyi ulti Panky'den. Para mı koydum mu? Bu ne lan bu?
Bir Atakan verdik, oyunun kaderi değişti ya.
Bu herifler on altı level falan olmuş ama.
Evet evet.
Kanka bura çok kötü ha. Osman çok sıkıntı buralar, dikkat et.
Ay eyvah.
Baba basmadı.
Ananı s**eyim ya, ne yaptım?
Bura oyunun lose olduğu yer by the way.
Zonya'sını görmedim adamın.
Baron mu vereceğiz?
Oyun bitti ya.
Evet, harbi kaybettik kanka.
Pyke piçi de öldü.
Bu oyun gider kanka.
Oynanır ya. Ne?
Ultim yok ki, ultim olsa.
A Ahri oyuncu taklidinde, ben onu ayıktırayım.
Ahri boş kanka, boş bir adam ya. Diyor almıyorlar oğlum, almıyorlar. Koydum çocukları, almıyorlar. Tam baronu vermedik. Oyun büyük sıkıntı. Buradan al.
Oğlum sana ne oluyor lan? Ram.
Sana geliyorlar abi.
Çıkıyorum. Zonya'sı yoktur onun. Dayan lan.
Ya Allah'ım delireceğim ya. Şurada şurada adamlar.
Ananı kim attım ultiye bak. Ben var ya buraya oynarım ama ha kanka. Pyke'ın harekete bak.
Pike.
Ulan nasıl oraya öyle bir ulti attı koyayım ben ya.
Pike.
What are we we we?
Vallahi kaybediyoruz oyunu abi.
İki kanka sattık. Sen dinlen. Heyecan yaptım biliyor musun? Adamlar böyle yüzü gidiyordu ya. Baron gitti mi? Nice u dog. Harbi o tarzı. Atmayalım Doran'ı. on sekiz ability kırk yüz beş. Atmayalım Doran'ı, bir kere basarız öyle yaparız.
Bizim C S'ler bile aynı ya.
yüz doksan altı yüz doksan altı kardeş olduğumuz belli oldu. Ton balıklı pizza sever misin reis? Ben kanka karidesli pizza severim reis. Oh. Var ya şu an olursa kafama sokarım be, kafayı sokarım pizzaya şu an.
Karides fena bağımlılık yapıyor abi ya. Rakının yanına da fena gidiyor.
Çok fena libido arttırıcı bir yemektir. Yiyecektir de tabii.
Var mı? Hadi lan.
Sen dinlen.
Onu kim vurdu bana bunu?
Ben karides yedikten sonra bir boşalıyorum mesela kanka. Harbi ben... Of of of!
Adamlar da bize o. Oo!
İlk defa güzel ulti. Kanki.
Şurada adam adam önünde abi.
Kim kanka? Ha ben Zonya'yı basayım zaten base'de alacağız bir tane.
Bu Kayn broken herhalde ya.
Ya kanka böyle solo queue'da ezik meçeri ya.
Kaybettik galiba.
Podyum sonrası ağlayarak pizza.
Vallahi kaybettik oyunu.
Diş fırçasına son bir poz veriyorum. mister Şizofrenya'yı onuncu kez kazanırken diş fırçası son bir poz istemiştir.
Tutabileceğiz mi ya da?
Yok be kanka. Belki. Var mı? Yok. Hadi. Bedava win de makara yaptık diye böyle oldu.
Vallahi.
Fayda ama ya Osman. Ne diyorsun?
Fena baydı, fena baydı abi.
Ya bir tane daha ben atmam yani ya.
Bunu toparlarız.
Ya bu kanka şey olsun.
Isınma bu ya.
Ha ısınma olsun Çetin. Var mı C S?
Eline,
<laughs> Eline sağlık Osman'ım.
<laughs> Eline sağlık abi. Kaçıyorum ben, görüşürüz.
Allah'a emanet ol. Sevildiğini sakın ama sakın unutma kanka.
Eyvallah abi sen de. İyi günler beyler.
Bay bay. Çetin sizi de ben babaka yollayayım. Sevildiğinizi sakın unutmayın. Yarın da buradayız da yarın bir tık daha erken açabilirim ya kankas. Bay bay.